Düşme. Ya oğlum senin yerin var. Sen niye düşüp duruyorsun mesela? Nedir yani? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serkan abiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Niye? Bilmiyorum. Sizle konuşunca hep iyi oluyor. Arkadaşlar ben bir seri yaptım. Bu seri çok güzel bir <laughs> seri ama bir o kadar da korkunç. Videoyu hemen anlatacağım size ama videodan önce bütün Türkiye'deki olan yangınların hepsi için İzmir, İzmir'in dışındaki işte İstanbul ya da Sakarya, Adana, Hatay hepsine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Oradaki oturan arkadaşların hepsine aynı şekilde. İzmir için de aynı şekilde geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Gerçekten o kadar üzücü bir durum ki bu. Tabii aldığımız mesajların korkunçluğu da ayrı bir şey ama biz onlarla hiçbir zaman aynı seviyede olmadık, olmayacağız da. Ben gönderme yapmak için değil. Onun da başına bir şey gelirse, o kötü mesajları atan insanların başına bir şey de gelirse biz yine koşarız. Ben, Melih, Sıla el ele verip öyle gideriz. Niye biliyor musun? Çünkü biz insanlık namına yapıyoruz bunu. İnsanlığımız var çok şükür. Kör değiliz, kalbimiz temiz. Neyse çok mod düşürmeyelim. Sadece o ince bir mesajı vermek istedim. Serimizde ne var onu anlatacağım. Çok güzel bir seri. Yani bol bol kızmalı, <laughs> bol bol beni dövmeli. Melih'le Sıla'ya sürekli eşek şakası yaptım. Çok korkuttum. Artık en son Melih şey dedi. Allah aşkına bitsin artık bu video diye bağırıyor. Hani bitsin artık yeter. Her şakadan sonra aklına şey geliyor lan bu şeydi. He falan. En sonunda artık yeter dedi. Ben de tamam dedim. Bitirdim. Ama çok şey çektirdim onlara. Çok korkunç şakalar yaptım. Allah yardımcım olsun. Gerçekten. Bir de son olarak şöyle, ben tarihlerini yazmaya çalışacağım size. Bu videoların hiçbirinden hiçbir şekilde haberleri yok zaten. Yani o doğal davranışlar zaten ondan kaynaklı. Göreceksiniz birazdan. Gerçekten ne Melih ne Sıla'nın hiçbir şekilde haberi yok ve çok korkuyorlardı. Çok normal olarak. Çünkü benden hiç beklemediği şakalar. Hiç böyle güzel bir video oldu bence. Hadi izlemeye gidelim. Öpüyorum sizi. İyi seyirler.
Arkadaşlar Melih ve Sıla evin çok yakınına arabayla gittiler. Arabayı otoparka park ettiklerini onlara korkutacağım. Haberleri yok burada olduğumda. Beni Sıla'nın evinin önünde biliyorlar. Şimdi şakalamaya hazır olalım. Çok korkuyorum. Melih vurabilir beni. Şu iki arabanın arasına saklandım. Geldiklerinde direkt şuraya geçeceğim. Buranın aklım çıktı. Geldiğinde direkt buraya gireceğim. Zaten sabit durunca ışıklar kapanıyor. Hareket etmediğinde. Geldiler. Şurada. Park edecek. Görünmemem lazım. Park etti. Şimdi buraya gelmesini bekleyeceğim. Lan inşallah görünmüyorumdur ya.
Sıla ile Melih değil.
Manyak mısın oğlum sen? Aklıma aldın ya.
Arkadaşlar, Sıla'lardayız. Çocuk yapıyor. Bizimkiler içeride. Bizimkiler içeride. Elimi kestim şakası yapacağım. Ah!
Ne oldu? Ha, aynen.
Ay gerizekalı.
Aynen.
Gerizekalı.
Nasıl aklınız gitti ama değil mi? <laughs>
Şerefsizsin ya.
Ay!
Bu da başarılı, güzel. Daha var. Çok eşek şakası var daha. Sabretsinler biraz.
Arkadaşlar, Melih'le Sıla içerideler. Boğazımda sakız kaldı şakası yapacağım. Allah'ım inşallah vurmazlar beni. Sakızı çıkarttım da şimdi gerçekten boğulmayayım.
Ne oluyor? Ne oluyor be? Manyak mısın? Gerizekalı. Ay gerizekalı. Gerizekalı. Gerizekalı.
Oğlum şerefsiz misin sen ya?
Ya ne olmuş ya?
Kalbime iniyordu manyak.
Bir şey olmaz. Bak tiplere bak. Ya beni yalnız bırakırsınız. Bırakmayacaksınız oğlum beni yalnız. Tamam tamam tamam.
Şimdi sırada ne var biliyor musunuz? Ben az önce Sıla'da uyuyakaldım. Film gecesi yapıyor bugün. YouTube videosu çekiyor. Ben de çıkmadan önce, buraya gelmeden önce üstümü değiştireceğim dedim. Buraya gelmeden önce mutfaktan kapıyı açtım. Gidip onları korkutacağım. Altlarını sıçtıracağım. <laughs> Ama inşallah vurmazlar beni, çok korkuyorum.
Sıla kesin dövecek beni ya. Korkuyorum.
Sitede en son yılan vardı. İnşallah karşıma çıkmaz. Arka yolu kullanacağım çünkü. Oğlum tropik orman gibi. Bu ne lan? Ha? Allah'ım inşallah dayak yemem. Allah'ım inşallah dayak yemem. Allah'ım inşallah dayak yemem. Allah'ım. Lan açık her yer. Kapı umarım açıktır. Sıla orada. Melih de orada. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Şey yapıyorum, kesmeye çalışıyorum.
Yine her zamanki gibi kendilerini izliyor.
Kahverengi şuradaki şey de olabilir.
Bardak ver de şunları.
Tamam bardak bir saniye. Allah seni ne yapmasın.
Oğlum bak yeter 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 yeter. Ya yeter ya.
Yetmez.
Çekin şu kamerayı.
Yetmez. Hayır. Siz ne yapıyorsunuz?
Bir gün bana bak, çok merak etme, kışkırtma yapacağım ha. Arkadaşlar korkutuyor bizi bu ya.
Bana bak. Sana bir kışkırtma yaparız, aklın hayali şaşar ha, YouTuber'ız biz. Kendine gel.
Bana hiçbir şey yapamazsınız. Hadi bakayım.
Pardon.
Neden kimsin sen?
Challenge kabul edildi.
Yapamazsınız.
Sen kimsin kimsin?
Serkan.
Merhaba canım, ben de Melih.
<laughs>
Merhaba.
Manyak.
Ellerim limondan mı serpil? Bardağı getireceğim mi aşkım artık?
Yemeyeceğim.
Ha doğru.
Bunu da korkutayım mı? Korkmuyor ki bu uzaylı. Korkmuyor. Yiyeceğim o suratını yiyeceğim. Tam yemelik değil mi ya o suratı? Ne oldu bizimkiler acaba? Bizimkiler yine içeride akıllarını alacağım. Allah'ım bu video nelere mal oldu biliyor musunuz? Sürekli korkutuyorum, sürekli.
Ne zaman biliyorum ya? Buraya yemek zamanı şimdi dur.
Kavga mı ediyorlar?
Üstüne üstüne konuşuyorsun. Bir ağzındaki kelime bitsin kelime.
Şimdi bunu mu tartışacağız gerçekten?
Tartışıyor muyum ben? Ben artık yemiyorum. Bak bir şey söyleyeceğim, ajanlara benzedi.
İçeride şu an çekim yapıyoruz. Yine bir eşek şakası daha yapacağım. Diyeceğim ki kamera kaydı almamış. Sabahtan beridir boşa çekiyoruz diyeceğim. Yüz ifadelerini çok merak ediyorum. Bu arada bir karar verdim. Hemen şu an yapmayacağım o şakayı. Video tamamen bittikten sonra yapacağım ki akılları çıksın. Kıyamam ya. Kıyamam ya.
Açıklamadan okuyabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda yoruma sabitlediğim WhatsApp kanalına da tıklayarak ulaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın, bizimle kalın.
Bay bay.
Bay bay. Slay.
Şimdi ben gidip kendime sipariş etmeye gidiyorum.
<laughs>
Kendime de alacağım.
<clears throat> Arkadaşlar. Şimdi her şey okey değil mi?
Evet.
Videomuz da okey.
Evet.
Gayet iyi.
Ne oldu?
Ama ben kayıt tuşuna basmayı unutmuşum.
Ya saçmalama ya.
Ciddi misin? Ciddi misin? Şaka mı? Şaka, kayıt şu an kamera açık. Şaka yapıyorsun değil mi?
Evet, kamera niye açık?
Bir saattir çekiyoruz.
Buradalar.
<laughs> Öyle bir şey olsaydı ne olurdu
Aklım
Bak senden bıktım.
acaba? Tamam, bitireceğim videoyu, tamam.
Senden bıktım.
Tamam.
Bizde de mallık var, nasıl unutuyorsak.
Gerçekten.
Bu niye yanıp yanıp sönüyor arkada ya? Bu evin hali ne?
Bilmiyorum. Bu evin hali ne?
Arkadaşlar işte kamera arkası böyle videolardan sonra evin hali hep böyle oluyor.
Evet.
Evet.
Ve şimdi Sıla temizleyecek. <laughs> Temizlersin aşkım.
Beraber aşkım aşkım beraber aşkım.
Yo yo sen.
İyi kız beraber.
Yine başka bir gün, yine başka bir eşek şakası. Bu son muhtemelen. Şu an içeride çekim var. Ben de yine eşek şakası yapacağım. Telefonu oraya bırakacağım. Mutfağa gelip telefonla kavga ediyormuş gibi yapacağım.
Daha çok sevdiniz.
Vuracaklar beni ya vallahi. Bu video bitmeden beni vurmasalar tamam. Bu arada şöyle bir şey. Telefonu oraya kuracağım. Ama burada telefonla konuşuyormuş gibi bir şey alacağım elime. Onunla yapacağım. Hani neyle yaparım bilmiyorum ama çözerim onu herhalde. Zaten bağırışma sesine gelecekler ya, o bana yeter.
Olacak. Başka bir işim var Sıla. Başka bir işin olduğuna emin misin?
Yol yürürken yolumu kesti.
Hadi ya.
Tabii canım, yolumu kestikten sonra zaten ben o günden sonra arkadaşlar bir daha yürümeye falan böyle çekindiğim olmuştu ya.
Böyle insanlar var ama gerçekten çok korkunç, çok pislik insanlar.
Var. Abi dikkat edin yani gerçekten.
Umarım hayat sizi böyle insanlarla karşılaştırmaz. Çünkü biz karşılaştık ve maalesef ceremesini de çektik.
Bir de
Olur olur. Görüşelim. Görüşelim. Senden mi korkacağım lan?
Ne oldu lan?
Kimsin oğlum sen? Çık gel lan, bekliyorum seni.
kim o ya? Bak yeter. Oğlum yeter yeter.
Manyak mısın?
Oğlum tepkilerinizi çok merak ediyorum lan.
Biz bu kamerayı niye görmedik?
<laughs>
Işıklardan görmedim.
Önümde sandalye vardı.
Ama ne olur yapma bak artık.
Bitti, son artık son video. Bir daha çekmeyeceğim artık.
Ama yeter. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
Yeter.
Bak bunun intikamını gerçekten bir gün alacağım. Bizi kaç aylardır korkutuyorsun. Bizim canımız yok mu ya?
Yeter!
Videomuzu böldük senin yüzünden.
Böleceksiniz tabii. İşiniz ne lan? Arkadaşlar sizi seviyorum. Bu şerefsizler de seviyor sizi.
Bize seviyoruz ama biz Serkan'ı şu an sevmiyorum. Şu an Serkan'dan nefret ediyorum.
Evet çok korkuttum onları ya. Her şeyde korkuttum ya.
Biriyle gerçekten kavga ediyorsun sandım ya.
Tamam. Ah, kim bağırdı kulağımda?
Şerefsiz.
Ben. <laughs> Müstahak.
Ben dedim ki kim o? Kim o?
Dövmeye geliyoruz yalnız bize.
Nasıl kalktınız acaba? Çok merak ediyorum ya.
Vallahi dedim galiba ben komşuyla falan kavga ediyor sandım.
Ben de.
Ben komşuyu dövmeye gidiyordum. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar sizi seviyorum. Videonun kapanışını şeyde yapacağım.
Melih ve Sıla'nın son videodaki tepkisi çok iyi oğlum. Önce tut böyle almaya çalışıp sonra böyle yakınlaşıyor falan. Abi çok iyi ya. Yemin ediyorum var ya, şerefsizce çok seviyorum ya. İyi ki, iyi ki hayatımdalar ikisi de. Melih iyi ki kuzenim tabii ki. Ama çok iyiydi ya. Bence güzel videoydu. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız ki bence istemeyin. Yoksa Melih ya da Sıla gerçekten dövecekler beni. Hemen like butonu var, görüyorsun. Bir de abone olursan âlâ benim için. Bir de yorumunu alırım. Yani kafana göre herhangi bir yorum yapabilirsin. Çok teşekkür ediyorum beni desteklediğiniz için. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Bu arada WhatsApp kanalımda genelde bilgilendirme, video bilgilendirme, muhabbet, sohbet. Hemen altta da Instagram var. Instagram kanalımdan da yine muhabbet, sohbet ediyoruz. Oraya katılmak için açıklamaya bırakıyorum linki. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.